Herkese merhabalar, kanalıma hoş geldiniz. Bu videomuzda yine Tunus işi bir çalışma yapıyoruz arkadaşlar. Modelimiz son derece kolay. Bundan çok güzel bebek battaniyeleri yapabilirsiniz. Bebek giyim örgülerinde kullanabilirsiniz. Hatta büyük yeleği bile olur arkadaşlar. Yapımında yine bebe yünü kullandım. Buna uygun olarak da 3 numara Tunus tığı kullandım. Öncesinde başlamadan önce kanalıma abone olup desteklerseniz, şayet yaptığım işleri beğeniyorsanız arkadaşlar çok sevinirim. Hepinize şimdiden ayrı ayrı teşekkür ediyorum ve hemen anlatımıma geçiyorum. Modelim yine tasarımdır arkadaşlar. Zincir çekerek başlıyoruz. Bunu yaptığınız işin büyüklüğüne göre bir miktarda fazlasını çekerek ayarlayabilirsiniz. Her bir örneğimiz 3 ilmek üzerine birer tane de kıyılarda olacak şekilde yine minik bir anlatım yapıp sonrasında arkadaşlar büyük parçamı hazırlıyorum. Şu kadar benim anlatımım için yeterli. Şimdi ilmeklerimi topluyorum. Bir tane kenar ilmeğimiz, 3 tane bir örnek için şöyle 3, yine 3 tane bir örnek için, 3 tane bir örnek için, tekrar 3 ilmek ve bir tane kenar ilmeğimiz. Bu şekilde 2, 4, 6, 8, 10, 12, 14 tane ilmekle modelimi hazırlıyorum. İlmeklerimizi geriye alıyoruz. Bir sıra bu şekilde ördükten sonra iki sıra daha düz örüyoruz arkadaşlar. Sonraki sırada modelimizi yapmaya başlıyoruz. Bu şekilde bakın sıra sonuna kadar düz olarak örüp dönüyorum. Tekrar bir sıra daha örüp geliyorum. 1, 2, 3 sıra gördüğünüz gibi zeminimizi hazırladık. Şimdi bu sırada modelimi yapmaya başlıyorum. Tığımda bir ilmeğim var. Hemen yanında 1, 2, 3 tane ilmeğimi örüyorum.
Şurada bakın 1 ile 2'nin arasında boşluk var. Bu kenar ilmeğimiz 1 2 atlayıp aradaki boşluğa batıyorum. Şöyle bakın. Buradan 1 2 ve 3 tane ilmek çıkarıyorum. Burada şimdi 3 ilmek örmüştük. Bu çıkardığımız ilmeklerle birlikte o alttaki ilmeğimiz var. Şöyle ikisini bakın ayırıyorum. 1 2 ve hepsini birlikte çıkarıp bir tane zincir çekiyorum. Tekrar sıradaki 1 2 3 ilmeğimiz var. Bunları şöyle örüyorum. Ve ördükten sonra şu bakın 3. ilmekle bu modelimizin arasında 1 2 3 tane bu sıra sıra şu 1 ile 2'nin arasına hemen dönüyorum. Bakın buraya batıyorum. 1 2 ve 3. Yine 3 defa batıp şuradaki iki ilmeğimizi ayırıyorum. Bakın şu 1 2. Onları şöyle tutup topladığım ilmekleri bir defada çıkarıp bir tane zincir çekiyorum. Tekrar 1 2 3 ilmeğimizi 1 2 3 örüyorum. Ördükten sonra şu üçüncü ilmeğimizin altına gelen şu 1 ile 2'nin arası var burada, bakın şurası. Oraya tığımı döndürüp hemen batıyorum. 1 2 ve 3 defa çıkarıyorum. Şurada iki ilmeğimi yine tutuyorum, şu ikisini. Topladığım ilmeklerin üçünü birlikte çıkarıp bir tane zincir çekiyorum. Tekrar burada 3 ilmeğimiz var. Bunlara da yine aynı şekilde batarak örüyorum. Ördükten sonra şu üçüncü ilmeğimizin 1 ile 2'nin arasındaki boşluktan tığımı döndürüp batırıyorum. 1 2 ve 3. 3 tane ilmek çıkarıyorum. Yine bakın şu 2'yi ayırıyorum. Çıkardığım ilmekleri çıkarıp bir tane zincir çekerek kapatıyorum. Kıyıda bir ilmeğimiz var. Onu da tek olarak şöyle çiftli olarak alıyorum ve örüyorum. Modelimizin ilk sırası bu şekilde. Şimdi geriye topluyorum. Bir sıra arada düz örüyorum. Bütün ilmeklerimi sıra sonuna kadar. Tekrar geriye topluyorum. Arada bir sıra düz ördükten sonraki sırada hemen yine modelimizi yapıyoruz. Bakın bir sıra ördük ama burada iki sıra görüntüsü var. O sizi yanıltmasın. Şu bir sıra gibi görünen ilmekler bir önceki sıranın ilmekleri. Bu fıstık oluşturduğumuz sırayı yaptıktan sonra arada şimdi sadece bir sıra ördük. Zaten kesintisiz çektim. Kafanız karışmasın orada diye arkadaşlar. Şimdi tekrar <clears throat> bu sırada model yapıyoruz. Tığımda bir ilmeğim var. 1, 2, 3 tane burada ilmeğimiz var. Ve şurada bakın ilmek boşluğumuz var. Bu 3 ilmeği örmüyorum. Bakın bu ilmek boşluğuna batıyorum. Şuradan hafif tutuyorum. 1, 2 ve 3 tane ilmek çıkarıyorum. Şu arkadaki iki ilmeğimiz bakın burada. Onu dikkat ederek çok altta kalmasın. Bu çıkardığım ilmekleri bir defada çıkarıyorum ve bir tane zincir çekiyorum.
Şu alt kısmında iki tane burada bakın ilmeğimiz var. 1 ve 2. Bakın yine bu kenar ilmeğimiz 1, 2, 3 ilmeğimiz var burada. Modelimiz oluşmaya başladı. Tekrar 1, 2, 3 ilmeğimizi atlıyorum. Şu alttaki şöyle bakın açtığınız zaman kocaman burada boşluk var. Hemen oraya batıyorum. Bunu battığınız zaman arkadaşlar şu iki ilmeği böyle elinizle tutarsanız bakın onu altta kalmaması için böyle bir püf noktası var. 1, 2 ve 3 tane ilmeği çıkardım. Ve hemen hepsini bir defada çıkarıp bir tane zincir çekiyorum. Buradaki bakın tuttuğum ilmekler meydanda kaldı. Hemen onları böyle tek tek örüyorum. Yine burada 1, 2, 3 tane ilmeğimiz var. Diğerine geçiyorum. Yine 1, 2, 3 tane atlıyorum. Altındaki o gösterdiğim boşluktan şu ikisini tutarak bakın hafif şöyle bu yana çekince zaten 1, 2, 3 defa battım. Bir kere de çıkarıyorum. Bir zincir çekip hemen buradaki iki ilmeğimi tek tek örüyorum. 1, 2. Burada son olarak 3 ilmeğimiz, yine alttakine şu boşluk var bakın burada. Oraya batıyorum. Şu ikisini tutup 1, 2 ve 3. 3 defa battım. Hemen bir kere de çıkarıp bir zincir çekip şuradaki iki ilmeğimi tek tek örüyorum. Yine 1, 2, 3 tane bakın. Kenar ilmeğimi de tek olarak ördükten sonra modelimiz bu şekilde çıktı. Şimdi arkadaşlar ilmekleri geriye toplayıp ben model aralarını 3 sıra olarak ayarladım. İsterseniz daha da arasını açabilirsiniz. Ben şimdi kamera arkasında 3 sıramı tamamlayıp bir sonraki modeli başlatıp videomu öyle sonlandırıyorum. Bakın arkadaşlar şimdi 3 sıra örüyoruz ama bu görünen sıra ilmekleri toplayıp geldiğimiz sıra, onu saymıyoruz. Bu hariç 3 defa daha düz olarak örüp geliyorum. O da burada göründüğü için görüntü 4 sıra oluyor ama aslında 3 sıra arası. Bunu dediğim gibi fazlalaştırabilirsiniz arkadaşlar. 5 sıra yapabilirsiniz. 4 sıra yapabilirsiniz.
Bu modeli bir de arkadaşlar bebek örgülerinde etek ucunda mesela yelek yapıyorsunuz, etek ucunda bunu başlayarak sonrasını düz yaparak, bir de ceket yaptığınız zaman etek ucunda, kol uçlarında bu modeli kullanarak diğer tarafını düz yaparak çok güzel örnekler, örgüler oluşturabilirsiniz. Şimdi ben dediğim gibi topluyorum. İki sıra daha örüp geliyorum. Bakın bu şekilde 1, 2, 3 sıra ördüm. Şöyle söylemek istediğim arkadaşlar, bakın etek ucunda üstünü düz yaptığınız zaman çok hoş durdu. Belki bundan torunuma bu şekilde bir şeyler de yapabilirim. Size de fikir olsun. Şimdi bu sırada yine örneğimi başlatıp bırakıyorum. Videonun ilk başında yaptığımız yerdeyiz şimdi. Tığımda bir ilmeğim var. Şöyle 1, 2 ve 3 tane örüyorum. Daha sonra şuradan bakın tutuyorum. 1, 2 tığımdaki ile birlikte 3 tane ilmek görünüyor. Bu şekilde hemen geriye dönüyorum. İlk videonun başında dediğim gibi yaptığımız gibi 1, 2 ve üçüncüye batıp burada 2 ilmeği yine 1, 2 bırakıyorum. Hemen bir zincir çekip kapatıyorum. Tekrar 1, 2, 3 ilmeği düz olarak örüyorum. 1, 2 ve 3. Yine şuradan sayıyorum, bakın 1, 2, 3 tane aşağıya doğru. Bunun karşısına gelen şuradan 1, 2, buradan 1, 2, 3. Buraya batıyorum. Yine 3'te çıkarıyorum. 2 ilmek, bir de tığımdaki yine 3 ilmeğimiz var. Bu şekilde arkadaşlar, şimdi videonun başında yaptığımız <clears throat> affedersiniz işlemi yapıyorum. Bakın 3 tane örüyorum. Hemen geriye dönüp 1, 2, 3 atlayıp hemen boşluğa batarak ilmeğimi çıkarıyorum. Bundan sonrasını videoya bakarak çok rahat yapabilirsiniz. Ben şimdi kamera arkasında parçamı hazırlayıp nasıl durduğunu adını göstermek adına geliyorum arkadaşlar. Videoyu biraz uzattım sanırım ama detaylı anlatabilmek için.
Bu da arkadaşlar modelimizin ilerlemiş hali. Gördüğünüz gibi son derece güzel bir bebek battaniyesi örneği. Videonun içinde de söylediğim gibi şu aradaki sayıları arttırabilirsiniz. Ve bunu örnek örgülerinizde etek ucu süsü olarak da kullanabilirsiniz. Daha kalın tığlarla, daha kalın iplerle de puf puf bebek battaniyeleri yapabilirsiniz. Model benim çok hoşuma gitti. Kendi tasarımım yine arkadaşlar. Uğraşırken model çıkarmak için gördüğünüz gibi Tunus işi çok şekle girebilen bir örgü. Biraz uğraşınca arkadaşlar böyle güzel desenler çıkıyor. Kıyılarımız yine düzgün. Etek ucumuz düzgün. Modelimizin arka yüzü bu şekilde. Ve örmesi de kolay, üreyen bir model. Böylece videomun sonuna geldim. Yeni bir videoda, yeni bir modelde görüşmek üzere. Hoşça kalın.